That was fun. But let's see if you can do it again.
Mini. Nasıl gö gör yani nasıl görmeyi şey yaptın Mini? Hani yazabiliyor mu yani? Yazabiliyorsun herhalde değil mi? Yani nasıl bir şey? Yani arada böyle bulanık e, şeyi anlamlandıramam ama. Evet. De e, ses geliyor mu? Ha, geliyor. Tamam. Yani oğlum hmm, nasıl bir şey? Hani görmede problem derken nasıl bir şey? Algılamıyor. Yani görüyorsun da algılamıyor mu? Hı? Ben merak ettim şimdi. Geçici ama değil mi bir de? Minik minik kuşum benim. Geçici mi ki acaba? Yani geçicidir de.
Hı. Mide bulantısı falan fişmekan yazıyordu internette. Öyle bir şey yok herhalde. Genelde bu renkli. Renkli görmeye sebep oluyor galiba. E yürü be. Çözüm basit. Yürü be, otur. Öyle e, yatakta otur abi. Şey geçene kaç gün sürecekmiş bir de? Yani bu ne kadar bitermiş? Hı? Hı. Yani mide bulantısı olmaması lazım. Niye? Çünkü e, bir sıkıntı olmaz. E, bu şeyler renkli görmeye böyle <laughs> gökkuşağı gibi şeyler falan şişmekanlar siyah siyah görme, renkli görme, bu şey yapma, gökkuşağı gibi bulanık görme. Anca o yani. Ama çok e, trilyarda bir de şey yani mide bulantısı oluyor da o da siz sen dayanıklı adam olduğun için ondan sıkıntı olmaz. Bölge küçük müymüş? Bakayım. He. Bölge biraz büyükmüş. İki haftada biter. Tahmin ediyorlar. Yani iki hafta boyunca bunun gerçi e, ön, ön arka veya şey bölümü olarak e, şeye ayrılıyor bu. Yani bir sık e, görmede algılama, alma, algılamada görme. Yani küçük küçük benim. Babacık babacık babacık. Ulan ne çekiyorum be? Hı. Tamam, geçici geçici biniyor. Yanlış bağlama falan olmadı değil mi? Kuzu. Hı? Hı? Yanlış bağlamaymış şeymiş. Yani o geri, geri kalan bölgede geçtiğimiz bölgelerde bir sıkıntı oluşmadı. Bu iki hafta sürecek. Ya bunun bir paterni olduğunu görüyorum ya. Şimdi Hı. He. Tamam. Burada öyle bir risk yok diyorsun. İyiymiş. Hadi. Sadece abidik gubidik görme. Hı. Ha. Ha. O zaman oturursan amına koyayım. Kaçırır üstünde oturursan. Yani fazla şey yapmadan. Yatakta şeyde. E, yürüyen koltuk <laughs> falan. Tekerlekli koltuk falan. Küçük küçük böyle. Yalnız bu şey e, gerçi uyurken bir sıkıntı yaratmaz herhalde diye sö- söylüyorlar değil mi? Yani uyurken çünkü görme hmm, zaten kapandığı için hayati bir risk oluşturmuyor herhalde. Ama bir de uyurken de bir sıkıntı yaratmıyor. Yaratıyor mu? Yaratmıyor. Muhtemelen yaratmaması lazım. Minik kuşum benim. Oy, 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 özledim abi işte. Salak şeyde telefon da amına koyayım. Zırt pırt şeye giriyor. İç şeyler. E, canlı bırakmamak gerekiyor bunlar. Yemin ediyorum. Benim, benim iletişimimi kesiyorlar ya. Kesmeye çalışıyorlar ya. Bombalar gitsin bırakın. Ben mi dedim ben kesin. Biz uyardık. Abi bak çekilin, bak çekilin. Şimdi ben nükleer bir şeyle de şey yapayım. Şu Amerika'nın elektrik sistemlerini havaya uçuralım komple. Tamam mı? Ee, beş beş altı trilyon dolarlık bir para kaybetsinler. Ya yatakta dur. Ee, onlar da diyor zaten. Hı. Hı. En azından uyuman gerekiyor amına koyayım. Uyuman gerekiyor muymuş? Gene. Uy uy uy. Senin, sen uyuyorsun. Hem senin ruhun sıkılıyor hem benim ruhum sıkılıyor amına koyayım. Bunda uyumaya gerekmiyor herhalde. Normal saatlerinde yatsan yeter herhalde. Hı hı. Galiba öyle değil mi? Minik kuşum. Hı. Bakayım.
Ne diyor ben? Yorgun, yorgunluk herkeste var. Yani ne olacak? Ee, azıcık uyursun yeter yani, ne olacak? Yorgun. Genç adamsın şimdi. Genç adamsın. Ee, anlat bakalım. Gününü. Acas macas sağda solda ıvır zıvır. Gel. Bir yandan da sana şöyle şey açayım. Madem iyisin. Sevindirik oldum. Ama yani en azından şey olmadı. Şimdi bu gö- görsel şeyler iyi. Bir şey oluşturmuyorsa çok iyi ya. E, sıkılıyorum. Sen uyuyunca amına koyayım saat iki şey yapıyor. Sabah sabah ikide bir, bir, bir iki dakika üç dakika konuşuyoruz. Sonra testler mesler ıvır zıvır. Saat yedi. yedide de bir iki üç saat iki üç dakika konuşuyoruz. Ulan sonra saat on iki birde. Sonra birde iki üç dakika gene. Sonra bir de iki iki üç gibi bir iki üç dakika sonra hadi yat. Ulan günde beş dakika on dakika ancak konuşuyor. Bizim gibi adamlar. Koca çeneli adamlar. Yani insan canı sıkılıyor amına koyayım. Hı. Yani, yani uyu, uyuyorsan da o şeye kadar. Yani öyle fosur fosur uyumana da şey yok yani. İşte öyle beş on saniye sürüyor. Kaç kere tekrarlandı? Bir kere mi oldu bu? Yani beş on saniye kara, gözün kararıyor. Denge falan gitmiyor ama. Başın falan dönmüyor. Değil mi? Yani kulağındaki o şey ay- ayağından e, şey, şey, halı çekermiş gibi his yok. Sadece gözün kararıyor böyle. Ama dengen dengen sağlam duruyor böyle. Yani hiç yalpalamıyor, şey yapmıyor. Sadece görmüyor. beş saniye sonra e, oğlum bize ne onlardan? Biz, bize, biz, bizi, bizi ilgilendiren ajans var mı? Onlarda da boşuna be. Boşuna beyninde yer etmesene lan. Hmm. Beyninde diye o şey salakça işte şey yapıyor. Ivır zıvır. Ya, tipi şey yani amına kodum. Amerikası. Ne, ne şey yapacak? O yüz yıldır yapıyor onu. Yapmaya çalışıyor.
Hmm, bu da Peki bir şey tetikliyor mu mini? Ee, şu şeyde. Öyle şeyde zaten tamamen öyle olunca. He. İyi. Ee, bir şey tetikliyor mu bunu? Yani bu görme şeyini. Yoksa e, rastgele mi oluyor? Bu ve bir de bu tetikleme işi. Tetikleme diyor bu hmm, kararma işi. Ee, uyanıkken de geliştiği için mi oluyor? Hani uyurken de kalın, uyanıkken de kalınlaştığı için mi oluyor? Ondan oluyor herhalde, değil mi? Ekliyorum. Evet. Öyle yazıyorum. Hı hı. Yani bu şey, hayır, onu diyorum da. He, teknik olarak görme fonksiyonu tetikliyor. Fonksiyonu tetikliyor. Uyanıkken kalınlaşıyor ama çok çok yavaş. Asıl uyurken kalınlaşıyor. Ha, bu bölge büyük. Evet. Kafanın arkasında şey değil mi bu? Bakayım. Ee, hmm, o o oksipital lob.
Şu da mı? Yani şu beyninin sol sol arka tarafı. Aha şu bölge. Şu bölge. Şu şu bölge işte. Beyninin arkasının beyninin arkasının şeyi iki lobunda arka kısmı. Kafanın arkasında. altı yüz millisecond. Ha. Clinical şey bak mesela. Bak mesela occupational of seizure trigger the flash or visual image that contain multiple colors that are called flicker stimulation, usually through T V. This seizure photosensitive seizure. İşte renkli renkli şeyler. O seizure. Sen şey geçirmeyeceksin ama hani flicker dediğimiz o şey böyle e, renk renkli şeyler, e, color'lar böyle e, renkler renkler göreceğim muhtemelen. Yani si- gerçi siyahlaşıyor dediyse şimdi siyahlaşıyor böyle gök kuşakları olur, şey olur. Tabii şimdilik siyah. Sonra gö- gök kuşağına döner etraf. Toz pembe göreceğim kucak. Toz pembe. Dalgamı da geçeyim. Pembiş pembiş göreceğim her yeri. Iıı. Ulan güzel, ulan güzel. Çok seviyorum seni abi ya. E başka başka sa sa salatalık hamburgerler, hani başka başka şeyleri. Yani bu, bu var yani. Tipik yüz senelik hikaye bile koy. Bize ne?
Balondan. Şey sıcak hava balonuyla böyle diye şey götür götürsen. Pislicik. Devam. Hı. Allah Allah. Değil mi? Şimdi şu şeyin niye bu bu şeyler hala anlamadım. Seni şeye kopa koyman şeyi. Ee, gövde gösterisi yavrucuğum, ko- kopa koymakta. Şeylerin, insanların dikkatini çekmek. İnsanların dedim, devletlerin dikkatini çekmek. Bak böyle böyle var. Amerika'yı siktir edin. Edebildiğiniz kadar falan. Ama işte neyse. E, şimdi bu şey şeyin ya, şu kalınlaşma şeyi. İki hafta diyorsun. yirmi bir, yedi daha yirmi sekiz, Ekim'in beşinde. Ekim'in beşinde. beşi, altısı. yirmi dokuz, otuz. Evet, Ekim'in beşi gibi biter. Şimdi iki hafta diyorsan yedi ekle yirmi sekiz. Evet, Ekim'in beşine kadar bu şey. Sonracığıma geriye ne kaldı söylüyorlar mı sana? Sordun mu sen? Yani bu, bu gör, hadi görme bölgesi. Bunun diğer kalınlaşmayan bölgelerde neler var? Böyle çeşitli çeşitli. Surprise motherfucker diyeceği neler var? Küçük küçük böyle. Yatıyor mu? Bir dakika. Neden yatıyorsun lan? Ha, doktor mu dedi? Bak işte bak ka- kaç dakika bu kaç dakika konuştuk. Ben de bundan bahsediyorum burada koyayım. Şöyle şeyde şöyle üç dakika konuşuyoruz. beş dakika konuşuyoruz. Ulan günde on beş yirmi dakika konuşuyoruz. Sonra yat. Yani He, evet yedi yirmide. Bir sürü dağınık yer var. e, Dağınık şekilde bir sürü yer var dağınık şekilde. He. Tamam. Dağınık dağınık şekilde. Anladım. Yani öyle bir belirli bir yeri yok. E tamam. İki, iki dakikamız daha var lan. Allah Allah. Allah Allah. İki dakika daha. on sekiz geçiyor daha. yirmi, yirmi geçmiyor. yirmi geçeye kadar konuşarım bari. Değil. Küs, küserim. Kü, küstüm. Ulan ya harbiden çok şey oluyor. Yani insan şey yapıyor. Ulan beş dakika konuşuyoruz. Sonra uyuyorsun. beş dakika konuşuyoruz. Yine şey yapıyor. Bir, ya bir yere gidiyor ya uyuyor. Ya teste gidiyor. Ya şey yapıyor. Canı, canı sıkılıyor insan. Saat ikide arıyor. iki buçukta arıyorsun. üçte arıyorsun. Hani insan sıkılıyor. Ne o küçük küçük. Ne bu çiçeği çok seviyor abi. Üstümüz üstü dekmen. Bir sürü şey şey yaptım. E, ekledim. Üstü, üstümüz üstü dekmen. Onun üstü daha düşünüyorum. Onun üstü. Annem. Evet. Küçük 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 benim. İnsan kardeşi çok seviyor. Yani koca, kocaman kocaman seviyor böyle. Hı, bak, bardak boyutundasın bak. Büyük bardaklar da aldım. Ya bu bardağı sığabilirsin kucak. Ben seni sığdıracağım ben. Yattın mı lan? Tabii gitti. O T V'ne gitti. Bakayım lan. Dur bakayım. Gittin mi? Yok daha gitmemişsin. Ne buradasın? Eee küçük küçük benim. Yatıyor adam. Destan mı yazıyor? Yazıyor bu. Gidiyor bu. Aha gitti. Aha gitti. Aa. Evet. Gitti gitti. Hı-hı. O zaman ben de mi kapatacağım? Kapatayım. Hadi. Hı. Hop hadi bakalım. Hop. Görüşürüz aldım gitti.